Kalecik'in yöresel ürünlerinin bulunduğu standdayız. Yanımızda Seval Hanım var. Seval Hanım şimdi bize Kalecik'in yöresel lezzetlerinden bahsedecek. Merhabalar Seval Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Kalecik'imize hoş geldiniz. Kalecik Karası Festivali 13. festivalimiz. Kalecik'in yöresel ürünleri tanıtalım. Kalecik kasnak böreğimiz hiçbir yerde bulunmaz. Kız 40 katlıdır. İçinde kıyması vardır. Özel bir börektir. Tepsisi özel. Atatürk'ün geldiğinde yapılmıştır. Şapka devrinde yapılan bir börektir.
Kasnak böreği.
Tuzsuz çöreğimiz aslında tuzsuz değil ama ismi tuzsuz. Malak hamurumuz Kalecik karası olduğu için her şeyimiz, tatlılarımız hep pekmezli olur. Kalecik karamız,
Pekmezli ekmeği tatlısıymış.
höşmerimiz, helvamız ve Kalecik karası üzümünden üzüm pekmezli helvamız, ekmek tatlımız, gene pekmezli yöresel ekmeğimizden coğrafi işaretli ekmeğimiz, çemen çorbamız kış çorbasıdır. Hiçbir yerde, hiçbir yörede bulunmaz. Çok şifalı. Cevizli çöreğimiz mahalle fırınlarda pişer. İçin cevizli, tereyağlı, gene coğrafi işaretli bir ürünümüz. Tiridimiz gene yöresel, ekmekli bir tiridimiz. Laplap hamurumuz gene Kalecik'e özgü bir yemeğimiz. Bamyamız, çiçek bamyamız Kalecik'te yetişiyor. Eriştemiz, çemen çorbamız, antibiyotik, kış çorbası, kıkırdaklı hamurumuz, kikirdekli, kıkırdaklı, kel tarhana çorbamız, soğuk çorbamız, mantımız, Kalecik karasından sarılmış olan yaprağımız, kendi mayhoşlu verilen, kendi mayhoşunda bir yaprak. Kalecik güvecimiz. Bunlar ayrıca konağımızda sürekli olan yemeğimiz, yemeklerimiz, tatlarımız, üzümümüz.